TÜİK verilerine göre 2024'te Türkiye'de trafiğe kaydı yapılan 1.014.830 adet otomobil arasında rengi hangisi olanların sayısı en fazla olmuştur? A. Gri, B. Kırmızı, C. Siyah, D. Beyaz. Hadi buyurun bakalım.
Ya bu soruda mesela çift cevap hakkımın olmasını isterdim.
Değil mi?
Evet. Çünkü bir fikrim var. Bununla ilgili de okudum aslında. Yani buna benzer bir şeyi. Yani ya da öyle hatırlıyorum. Beynimiz biraz bir şeyleri <laughs> üretme konusunda iyidir ya, aslında öyle değildir ama öyle zannedersin. O kadar beyin şartlar kendini. Bazen öyle durumlar oluyor ama okuduğumu düşünüyorum. Böyle bir veri kafamda var. Yani Türk insanının en fazla tercih ettiği renk beyaz. Yani onu biliyorum. Beyaz renk diğerlerine göre çok fazla. Bizde kırmızı ve siyah çok seviliyor. Evet ama hani beyaz renk kir göstermez, çizik göstermez filan diye, güneşte kalırsa o kadar güneşi çekmez filan diye.
Avantajlı bir renk olarak
Evet, avantajlı bir renk olarak seçiliyor.
seçilebilir diyorsun.
Genelde beyaz renk seçiliyor. Ben de mesela beyaz almıştım aracımı. Siyah evet güzel bir renk, ağır duruyor. Ama işte o çiziktir, kirdir, onları çok gösteriyor. Onun için biraz daha böyle lüks arabaların siyah rengi var diye düşünüyorum. Yani biraz daha böyle ortalamanın üstünde geliri olanlar siyah renk alıyor ki yani onların öyle sorunları olmuyor. Genelde garajlarında filan tutuyorlar araçlarını.
Türkmenistan'da mesela böyle bir soru sormak mümkün değildi. Çünkü oradaki bütün arabalar beyaz.
Aa,
Evet.
hepsi
Türkmenbaşı'nın kararı. Bütün arabalar beyaz olacak.
ne güzel. Keşke <laughs> Türkmenistan'da oluyor.
Başka renkte bir araba kullanmak yasakmış. Enteresan değil mi?
Evet, çok enteresan çünkü sonuçta bu bir tercihtir yani insanların.
İşte orada evet diyor ki beyaz olacak bütün arabalar.
Yani o bilgi bende yoktu ama yani insanların tercihine bırakmak gerekir tabii. Mesela beyaza en yakın olan seçenek gri gibi geliyor. Sonra siyah derdim, en son kırmızı derdim. Kırmızı biraz daha şey bir renk böyle, ne diyelim,
Dikkat çekici.
Tercihe kalmış bir renk. Biraz daha isteyen özel olarak sipariş verilen gibi geliyor bana. Trafikte de çok fazla kırmızı renk görmüyorum. Biz eşim Nevşehirli olduğu için her yıl iki defa en az Nevşehir'e gider geliriz. Kızlar da küçükken işte baba ne zaman bitecek, geldik mi, gelmedik mi? Hadi bir oyun oynayalım sizinle falan derdik.
Gelen araba ne renk olacak?
Kırmızı renk gören kazanır diye bir oyunumuz vardı. Ya da işte yeşil renk gören kazanır. Yollara bakıyoruz işte. Kırmızı renk çok azdı mesela orada. Yani yolda kırmızı renk sayısı çok azdı, araç sayısı. Yani gri tabii fazla, siyah da fazla ama beyaz diğerlerinden fazla. Sorun şurada. Bu 2024 yılında acaba nasıl olmuştur? Yani tamam, genelde beyaz tercih edilen bir renk.
2025'te niye farklı olsun veya 2023'te niye olsun?
2024'te neden farklı olsun? Ya 2024'te bir araçla ilgili, araç alımı ile ilgili yanılmıyorsam bir sıkıntı vardı. Araç çok fazla gelmedi diye biliyorum. Hatta şeyler vardı. Sıra vardı. Şeylerde bu otomobil satan.
Pandemi döneminden kaynaklanan bir sıkıntı yaşandı bütün fabrikalarda.
Evet. Ben de mesela aracımı alamamıştım. O dönemde işte sıraya girdik filan. O sırada işte bekledik bir süre. Yani ne renk versin?
Ne renk varsa onu al kardeşim. Durumuna mı geldi insanlar?
Evet öyle oldu. Dediler ki şu renk var, tamam verin dedim yani. Ya, renk seçeneği falan yok. İsteyemiyorsun. Biz de böyle bir lacivert renkli bir araç aldık. Yani normalde hiç tercih etmeyeceğim bir renk ama o dönemde ne renk gelirse onu vermişlerdi ve ilginçtir, beyaz yoktu o dönemde mesela. Evet. Beyaz araç. Mesela biz bayide beyaz araç görmemiştik.
Torpilli mi veriyorlarmış acaba? Tanıdıklara verelim diye ayırıyorlar mı?
<laughs> Yani Türkiye'de bazen böyle şeyler oluyor ama bilmiyorum neden beyaz yok. Ya ben bu soruya çok cevap vermek istiyorum ama maalesef bilgim yok bu konuyla ilgili. Buradan da eşimi üzerek ayrılmak da istemiyorum.
Yani ne yapalım?
<laughs> Aslında ben kendim üzülüyorum şu anda. Buna cevap veremediğim için ama bir yandan da aile saadeti. Onun için <laughs>
Ne yapalım?
ben çekilmek istiyorum.
Son kararım mı?
Son kararım.
Ya son kararım diyecektin ya beyaz diyecektin anladığım kadarıyla.
Evet, beyaz derdim.
Bakalım gerçekten beyaz mıymış?
Elediklerimden biriymiş. Çekildiğim iyi oldu. Bir tek burada telefon jokerime üzülüyorum yani.
Bence hiçbir şeye üzülmeye gerek yok.
Gerçekten.
200 bin lirayla gerçekten iyi yırtmışız.
Evet.
Onun sevinciyle buradan arabaya binip Ordu'nun derelerini açıp Ordu'ya kadar güzel güzel gitmekte fayda var.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok güzel, çok eğlenceliydi benim için.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.